Arkadaşlar, deprem olalı yaklaşık bir yıl oluyor. Bir yıl zorlu bir süreç geçirdik. Bu süreçte tabii ki hepimiz yorulduk ama trafik kazaları ve bu sezonda yaşanacak yangın vakalarında dikkatli olmamız gerekiyor. Araç dağılımlarımız da biliyor. Bir problem yok. İnşallah kazasız belasız bir yıl atlatmak dileğiyle.
İnşallah. Amin.
O gece maalesef yaşanan o büyük vakayla nöbette karşılaştık. Tabii nasıl anlatılır bilmem ama biz deprem olduğunu itfaiye telsizinde arkadaşlarımızı uyararak aslında göreve başladık. Binadan bir yandan binayı tahliye ederken bir yandan da arkadaşlara deprem oluyor, işte kapalı alanlardakiler dışarı çıksın diye anons yapıyorduk. Bizimki bir uyarı anonsuydu. Bütün ekibin toplanması ve müdahale edilmesi konusunda müdürlerimiz ve başkanımız gerekli anonsları yaptılar. Komutaya düşmeden binanın yıkıldığını kendimiz de gördük. Sonrasında ekibimizle beraber kurtarma aracımızla olay yerine hemen intikal ettik ve çalışmalarımıza başladık. Orada mahsur kalan vatandaşlarımıza müdahale ettiğimiz ilk enkazımız şubemizin karşısında yıkılan binamız oldu. İlk canlı olarak çıkardığımız kişinin verdiği hazla tabii ki çalışmaya devam ettik. Depremi anlatmak çok zor. Yani biz yaşadıklarımızı gerçekten dile dökemiyoruz. Ama kısaca şunu söylemek gerekirse vicdanen teşkilatımız olarak depremzede olmamıza rağmen elimizden gelenin fazlasını tabii ki Rabbimin verdiği güçle elimizden gelenin fazlasını yaptık. Vicdanen rahatız. İnşallah şehrimiz, ülkemiz bir daha böyle bir felakette karşılaşmaz. Ailemin güvende olması için yapması gerekenleri söyledikten sonra daha onlara ulaşamadım. Kendilerini 13 gün sonra görebildim. O da şubemizi kendileri ziyaret etti. Bu şekilde zorlu bir süreçti. İnşallah Rabbim bir daha yaşatmasın.
Vallahi ona biraz kısa olur. O esnada hemen karşımızdaki binanın yıkıldığını gördük. Bir süre sonra genç bir arkadaşımız geldi. Abi arka taraftaki bina yıkıldı. İçinde yaralılar var, bağırıyorlar diye bize söylediler. Biz direkt burada kendimize geldikten sonra, ailelerimizle görüştükten sonra direkt yıkılan binanın iki araç çıkarak yıkılan binaya geçtik. Orada çalışmalarımız başladı. Ondan sonra zaten bildiğiniz gibi müthiş bir trafik yoğunluğu.
Yaralı bir çocuk çıkardık. Arkadaşlar çocuğu bana verdiler. Ambulans bir türlü gelemedi trafik yoğunluğundan dolayı. Çocuğun babasıyla beraber araca bindik. Çocuğu götürdük. Hatta hastaneye varmadan ambulans denk geldi. O da bize doğru geliyormuş. Direkt yolda ambulansa teslim ettik. Babasıyla beraber çocuğu teslim ettik. Biz tekrar enkaz yerine geldik. O süre zarfında tabii trafik kilitlenmişti. Telsizlerimiz susmuyordu. Telefonlar susmuyordu. Sadece bizim karşımızdaki bina değil, yüzlerce bina yıkılmıştı bildiğiniz gibi. 12 gün boyunca evlerimize gitmedik. Üzerlerimizi çıkarmadık. Ayakkabılarımızı ayağımızdan çıkarmadık. 12 gün sabit çalıştık biz itfaiyede. Mutluyum, onurluyum. Bir hayat bile kurtardıysam ne mutlu bana.
Rabbim bir daha vermesin. Çok üzüntülü bir durum. Ailesini kaybeden, malını, canını kaybeden insanlar çok üzüntülü bir durum. Anlatılmaz. Rabbim bir daha vermesin.